Merhaba Scroll izleyenleri, ben Tolga Cem Küçükyılmaz. Bu videomuzda ülkemize yeni giriş yapan Dark'ın yeni akıllı telefon ailesiyle karşınızdayız. Dark oldukça iddialı fiyat performans oranıyla dikkat çeken 3 adet akıllı telefon modeliyle giriş yaptı. Bunlardan bir tanesi Evo P60, bir tanesi Evo X5 ve bir diğeri de Evo E40 modelleri. Evo E40 uygun fiyatıyla dikkat çekiyor. 4 inçlik bir model. Arkasında ele yumuşaklık hissi veren güzel bir kaplama var. Bu kaplama sayesinde cihaz hem de boyutlarıyla beraber normal uygun fiyatıyla da günlük kullanımlar için yeterli bir deneyim sunuyor. Diğer iki telefon ise özellikleriyle dikkat çekiyor. Bunlardan bir tanesi Evo X5. Evo X5 5 inçlik Full HD ekranıyla dikkat çekiyor. Ayrıca yine 4 çekirdekli bir işlemciye sahip. Bu cihaz inceliğiyle de göz dolduruyor. Yani ele tam oturan bir cihaz. High-end telefonların deneyimini bizlere sunabiliyor. Bunun da arkasında ele yumuşaklık hissi veren bir kaplama var. Arka kapağı da elegant bir malzemeyle kaplanmış. Bu telefonun yanında phablet kategorisine de bir model getiriyor Dark. Samsung'un Galaxy Note ailesinden deneyimlediğimiz, onları da andıran bir tasarımı var. Bu modelde 6 inçlik ekrana sahip. Özellikle diğer modellerin 5 ve 5,5 inçlik ekranlarıyla beraber bu 6 inçlik ekranı kullandığınızda hakikaten 6 inç gerekliymiş diyorsunuz. 6 incin rahatlığını sizlere Dark P60 gösteriyor. Gayet kullanışlı bir model. İnceleme buradan başlayalım ve Evo P60'la başlayalım. Evo P60 demin de dediğim gibi 6 inçlik bir ekranla geliyor. Bu 6 inçlik ekranın çözünürlüğü ise QHD, yani 540'a 960 piksel. Piksel oranı tabi piyasadaki Evo X5 modelleri gibi Full HD çözünürlüklü telefonlara göre biraz düşük ama ekran genişliğiyle beraber bunu dengeliyor. Gayet geniş bir ekran söz konusu. Geniş bir çalışma alanınız var. Çözünürlük takıntısı olmayanlar için, büyük ekran isteyenler için bu telefonu önerebiliyoruz. Cihazda 1.3 GHz hızında çalışan 4 çekirdekli MediaTek işlemci var. Bu MediaTek işlemci güç tasarruf moduyla dikkat çekiyor. ARM Cortex A7 tabanlı olduğu için uygun bir güç tasarrufu bizlere sunuyor. Ürünün grafik çekirdeği ise Mali 400 MP2. Bu da günümüzdeki oyunları çözünürlükte rahatça çalıştırmasını sağlıyor. Cihazda 1 GB RAM var. Ayrıca 8 GB dahili hafıza var. Uygulama yükleme alanı 1 GB. Daha sonra uygulamaları diğer cihaz içerisindeki alana taşıyabiliyorsunuz. Ayrıca cihazın hafızasını SD kartla da arttırabiliyorsunuz. Bu noktada cihazların hepsinin çift sim kart desteği sunduğunu söyleyelim. Çift sim kartı ile beraber bu telefonu iki sim hattıyla kullanabiliyorsunuz. Arka kapağı çıkardığınızda zaten gözüküyor. Cihazda 2700 mAh'lik bir batarya var. Bu batarya da cihaza başarılı bir güç sunuyor. Özellikle Android 4.2.2 Jelly Bean işletim sistemini kullanan cihaz ek bir arayüz olmadığı için şarj tüketimi, pil tüketiminde de biraz başarılı. Bunu da söyleyelim. Ürünün kamerası olarak da arkada 8 megapiksellik bir kamera var. Bir tane LED flash ile durumu loş ortamlarda kurtarıyor. Ayrıca 2 megapikselde ön kamera var. Cihazın en kalın noktası 9.2 mm. Bu kalınlıkta bu boyutta bir cihaz için iyi. Ağırlığı ise 225 gram. O da bu cihaz için oldukça yeterli. Bir büyük bir küçükle devam edelim. Evo E40. Evo E40 ise firmanın en uygun fiyatlı telefonu. Özellikleri rakiplerine göre gayet iyi. Yaklaşık 400-450 lira bandında özellikleriyle oldukça dikkat çeken bir akıllı telefon. İncelediğimiz cihazın 4 inçlik IPS ekranı bulunuyor. Bu IPS ekran 480-800 piksel çözünürlüğe sahip. 4 inçte gayet yeterli bir piksel aralığı bizlere sunuyor. IPS ekranla beraber görüş açısı da gayet başarılı. İşlemci tarafında ARM Cortex A7 tabanlı MediaTek MT6572 kullanılıyor. Çift çekirdekli yapıda bu işlemci. Grafik tarafında ise Mali 400 GPU'su bulunuyor. RAM olarak yine 1 GB'lık RAM kullanılıyor. Depolamaya baktığımızda 4 GB'lık bir depolama var. Yine 1 GB'ı uygulama yüklemeye ayrılmış. Ayrıca SD kartıyla da hafızayı artırabiliyoruz. Yine bu cihazda çift sim kart desteğiyle dikkat çekiyor. İncelediğimiz ürünün yine arkasında 8 megapiksellik bir kamera kullanılıyor. Bu kamera LED flash'la beraber loş ortamlarda yine günlük ihtiyaçları karşılayabilecek seviyede fotoğraf çekebiliyor. Ön kamerada mevcut VGA çözünürlüğünde standart bir ön kamera var. Bu ön kamerada yeterli bir görüntülü görüşme deneyimi bizlere sunuyor. Kendiniz de rahat bir şekilde çekebiliyorsunuz. Cihazın tasarımsal olarak da gayet ele hoş oturduğunu, arka kısmındaki ele yumuşaklık hissi veren yapıyla elegant bir yapıya sahip olduğunu da söyleyelim. Cihazda özellikle bu şekilde bir gün pil ömrü de yetiyor. Dayanıklı. Oyun performansı da ortalama. Android 4.2 Jelly Bean ile beraber pek çok Android uygulamayı rahat bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Bu cihazda çift sim kart desteğine sahip.
Gelelim en çok merakla beklenen Evo X5'e. Evo X5 teknik özellikleriyle beraber üst seviye cihazların, büyük markaların en iddialı modelleriyle yarışacak seviyede. Cihazda 5 inç büyüklüğünde Full HD ekran var. 5 inç büyüklüğündeki Full HD IPS ekran görüntü kalitesi açısından oldukça başarılı, rakiplerinde önünde. İncelediğimiz bu 3 telefonun da ölü piksel garantisi mevcut. Yani uygun fiyatlı telefonları aldığınız zaman bakıyorsunuz 2-3 tane ölü piksel çıkmış. O gidiyorsunuz aldığınız zaman ama bir muhatap bulamıyorsunuz, bir şey bulamıyorsunuz. Ama bu telefonları aldığınızda ölü piksel garantisi de var. Bunu da belirtelim. Ölü piksel tarafını bir kenara bırakacak olduğumuzda teknik özellikleri gayet iyi bir telefon. MediaTek'in 4 çekirdekli ve 1.5 GHz hızında çalışan işlemcisi güç veriyor cihaza. Grafik tarafında ise PowerVR SGX 544 grafik işlemci kullanılıyor. Full HD çözünürlük altında yeterli oyun deneyimini bizlere sunuyor. Zaten detaylarda arkada çalıştırılan oyunları siz de görüyorsunuz. Üründe ayrıca 16 GB'lık dahili hafıza mevcut. 16 GB'lık dahili hafızayı hafıza kartıyla da arttırabiliyorsunuz. RAM tarafında ise 3 telefonda da 1 GB'lık RAM kullanılıyor. Bu telefonda da 1 GB'lık RAM var. Cihaz çift SIM kart desteğine sahip, bunu da hatırlatalım. Kamera özelliklerine geldiğimizde ise 2 megapiksel ön kamera, 13 megapiksel ise arka kamera mevcut. Arka kamera ayrıca Full HD video kaydı da yapabiliyor. Evo X5'te diğer ürünlerdeki gibi Bluetooth 4.0 özelliğine sahip. Diğer tüm telefonlar gibi Android 4.2.2 Jelly Bean işletim sistemini kullanıyor. Gayet hızlı bir performansı var mevcut. Kısaca özetlemek gerekirse 3 telefonda kendi fiyat segmentinde gayet başarılı özelliklere sahip. Özellikle bazı modeller kutu içeriğiyle dikkat çekiyor. Mesela incelediğimiz P60'ın kutu içerisinde bir adet kılıf bulunuyor. Bu kılıfların da kutu içerisinde dahil edilmesi gayet önemli bir ince detay olarak dikkatimi çekiyor. Hemen şu kılıfı da sizlere göstereyim. Galaxy Note'daki gibi arka kapağı çıkartıyorsunuz ve bir şu kılıfı takıyorsunuz. Ürünlerin malzeme kalitesi yeterli seviyede, fiyatına göre oldukça başarılı. Sonuçta şurada görmüş olduğunuz gibi kapattığınız zaman ekran koruyucu devreye giriyor. Piyasada benzer özellikleri sunan telefonlar çok daha yüksek fiyatlara satılıyorken yarı fiyatına, hatta daha da uygun fiyata Benzer özellikleri sunan telefonu da alabiliyorsunuz. Sonuçta hepsi Android işletim sistemini kullanıyor. Bu telefonla da yapabildiğiniz şeyleri diğer telefonlarla da yapabiliyorsunuz. İki katı tabii fiyat farkı vermiyorsunuz. İncelediğimiz telefonların hepsi fiyat aralığında, dediğim gibi tekrarda gayet iddialı modeller. P60 büyük ekran isteyenler için gayet başarılı bir telefon. Evo X5 ise tamamen fiyat performans odaklı bir telefon. Full HD ekranın 4 çekirdekli yeni nesil işlemcisiyle beraber gayet tatminkar. 1 GB RAM bulunması da herhangi bir ek arayüz olmadığı için ek sorun çıkarmıyor. İncelediğimiz Evo E40 ise giriş seviyesi bir telefon. Rakiplerine göz attığımızda bu fiyata pek bir rakip bulunmuyor. Olan rakiplerinde bu seviyede olmadığını görüyoruz. Yani bu telefonda kendi fiyat aralığında gayet başarılı bir telefon olmuş. Kısacası benim çok marka takıntım yok. Ben fiyat performans odaklı ürün almak istiyorum diyorsanız Dark'ın Evo ailesine, akıllı telefon ailesine bir göz atın derim. Gayet başarılı telefonlar. Özellikle Evo X5 ve P60 performans ve üst seviye özellikleri isteyen kullanıcılar için oldukça tatminkar özelliklere sahip. Özellikle bazı firmaların giriş seviyesi modellerini almaktansa bu fiyata üst seviye özelliklere sahip telefonları almak daha mantıklı gibi gözüküyor. Bir başka incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.